Sevgili anne ve babalar, çocuklarınıza iyi bakmayacaksanız çocuk yapmayın. Gerçekten yeni nesil anne babalar çocukları yapıyorlar, büyükler sevinsin diye ya da anne baba olalım diye, ama o çocukla ilgilenmiyorlar. Ellerinde bir telefon, ellerinde bir tablet, çocuk ağlasa ne, çocuk acıksa ne, yapmayın. Mesela ben şu an çocuklarım 21-17 yaşında, maşallah diyelim. Onları tarhana çorbasıyla büyüttüm. Ben yaptım o tarhana çorbasını. Tarhanayı da ben yaptım. Ekmeği de yeri geldi ben yaptım. Bakın çocuk böyle büyütülür. Cep telefonum tuşluydu. Hiçbir şekilde lüks telefon almadım. Çünkü ilgim ona kayar diye. Yani bir şekilde önceliğiniz çocuğunuz olsun. Tarlada biçtim, hayvanda sağdım. Arkadaşlar yapmadığım şey yok benim. Sütümü kendim inekten sağıp çocuklarıma içirdim. O günleri de biliyorum. O yüzden böyle baktığınız zaman ya bu kadın hiç dert çekmemiş. Ben derdin dibini çektim. Ama Allah koruyor. Allah yüzümüze nur yağdırıyor. O yüzden çocuklarınıza iyi bakın. Tarhana da yapın, çorbalarda yapın. Ama dışarıdan alıp hazır çocuğa yedirmeyin.